Bayağı idare eder onu süpürge.
Görüyorsunuz.
Süpürge çekip var. Başka bir şey yapmana gerek yok.
Akşam saat 11 sularında bazlama keyfi.
Tamam mı abi? Öptüm seni. Hadi, hadi iyi geceler. Allah rahatlık versin. Bay bay.
Kabarıyor değil mi?
Kabarıyor. Birazdan. Kabaracak, güzel kabaracak.
Evet. Ekmeğimiz fırına giriyor. Görüyorsunuz.
Ekmeğimiz fırında. Kapatıyoruz.
Kapatıyoruz. Mis gibi kokuyor değil mi?
Evet, çok güzel.
Ekmeğimiz kabardı. Görüyorsunuz.
Kapatıyoruz.
Kapatın.
Tereyağı var mı?
Evet arkadaşlar. Ekmeğimiz oldu.
Nedir lan bu? Ben de neyi söyledim?
Görüyorsunuz.
Hemen ne diyorum? Neyi söyledim?
Ekmeğimizi görüyorsunuz.
Evlenmem lazım.
Sıcak hava. Hacı abi sen niye?
Çok harika oldu ekmeğimiz.
Ya bir şey söylemeye gelmiyor kimse ya. Ben anlamıyorum ya. Evlenme sen. Şimdi
Arkadaşlar ekmeklerimiz yavaş yavaş büyüyor.
sipariş alırız.
Evet. Çok harika. Bakın dumanlı görüyorsunuz. Duman üzerinde ekmeğimizin.
Ufak tefek bayağı bir malzemesini aldım. Ondan sonra
Çok harika.
Ondan sonra diyor ki
Şimdi tereyağımızla ekmek arası yiyeceğiz nasip olursa.
bir de sen sürpriz yap.
Mayalı ekmek yapmak için bu fırından alabilirsiniz. Bazlama, lahmacun, et şiş, tavuk şiş, köfte, balık bile yapabiliyor. Elektronik. Görüyorsunuz.
Şimdi ben yapayım de. Reklamını yapayım.
Elektrikle çalışıyor. Mayalı ekmek yapıyoruz biz. Başka bir şey yapmıyoruz bunda.
Amcam
Evet. Tereyağımız da yağlanıyor.
Biraz önce yaptığın gibi yap bak. Hiç uğraşma öyle.
O zaman da tadı almaz.
Biz bunu... Ha?
Şey olmaz.
Aa, bu sıcakta
Tam yağ almaz.
Parça parça kes daha güzel olur.
tam yağlıyoruz.
Çok harika Serkan. Bahçelievler Sağlık Lojmanlarındayız. Görüyorsunuz.
Gördüm ben. O Hakan'cığım söyledi.
Gece yiyoruz.
Araba götüren kurban
Yedik. Güzeldi.
Çok güzel olmuş. Görüyorsunuz. Of. Evet.
Hepsi mi olacak?
Yeter iki tane, iki tanesi yeter değil mi?
Sıcak. O peynir, o ekmek.
Evet görüyorsunuz. Ekmeğimiz yağladık.
Ayşe Hanım.
Ayşegül Hanım. Bak gelir misiniz bir dakika?
Yaprak biber. Şu videoya kapatalım.
Çok harika oldu.
Pul biber istiyor.
Herkese iyi seyirler.